Yavaştan da kaydımıza girelim. Evet arkadaşlar. Ben FuryMybe.
<laughs> Ben Mehmet BALCI.
Kanalımıza hoş geldiniz. <clears throat> Bir önceki videoları izlediniz mi bilmiyorum çünkü stok video çekiyorum. O yüzden bunları tek tek atacağım. Yapacak bir şey yok. Bir önceki bölümde bildiğiniz üzere buraya fırınımızı kurduk. Fırınımızda birkaç şeyimizi erittik. Obsidiyenimizi erittik. Birkaç görevleri açtık. Onların şeylerini aldık. Ne derler? Teknolojik görev questlerini aldık.
Görevlerini, questlerini, reward.
Daha bir sürü görevlerimiz var. Şu an sınırsız su yapamıyoruz. O yüzden kaktüsten besleniyoruz buradan. Ve biz şimdilik ufak bir kaktüs farmı yapacağız size şurada. Umarım beğenirsiniz. Bir tane şey. Ay, yoruldum kız. Burayı hızlıca hızlandırma olarak atarım. Şimdi şöyle eve bir uzatma çekelim.
Hatta şurada bir tane emerald. Ha, emerald değilmiş o, pardon. Diamond'mış. Şu suları ne yapayım abi?
Suları fazlaysa koy bir yere dursun.
Şöyle koyuyorum abi şöyle. Pardon, yanlış oldu. Ha.
Şimdi obsidiyenimiz 20 tane var.
Şu soğutucuyu alma. Soğutucuyu alalım da o tarafta, öteki tarafta işimize yarar.
2 tane kılıç var üstünde. Şunun birini atayım sana, lazım olur.
Emerald vardı abi, sıkıntı yok. Neyse.
Sıkıntı yok. Backpack yapamıyoruz mu? Backpack.
Bakalım abi. Sırt çantası.
Back.
Yoluyor. Basic backpack var.
Nerede lan basic backpack? Ben niye görmedim?
Basit backpack abi.
Ha, bag of holding var. Bunu yaparsak güzel olur. Altın. Magic wool lazım. O da bookshelf
Hangisi abi?
gold.
Back off.
Bag of holding. Altın lazım bize kısacası. 3, 6, 7 tane altın lazım.
Vallahi bulamadım.
7, 7, 14. Sen 14 tane altın yap, ben sana yapacağım.
Tamam abi, hallediyorum. Yaptım abi.
Hangi ara yaptın?
Yani
28'e düştü bu. Olsun, sonra bunu çoğaltırız. Reklam. Bu mu düşürdü 28'e? Yo.
yok abi, kitaplık koyman lazım.
Kitaplığı kırdım birini de.
İşte bir tane daha koyman lazım.
Şu an bana lazım kitaplık. Eyvah.
Kitap kitap var abi burada ya.
Obsidian baltayla bunlara vurulmuyormuş.
Yaparım.
Şu odunları al. Orada iş yapacaksak çıplak yapmamız lazım. Ben şu üstündekileri komple şuraya boşaltayım. Yanıma taş ve kum alayım sadece. Çünkü biliyorum ki birkaç kere düşeceğiz.
O derece mi diyor?
Giden taş olsun. O derece. Taşla güvenli bir yol yapalım. Aldın mı sen kum?
Kum 31 tane aldım abi.
Tamam, ben de kırık taş aldım. Kazma falan almadım yanıma. Gidiyorum.
Ben aldım da.
Benim kalp barım niye full gözüküyor aşağıda? Nether'e gittik geldik diye mi?
Evet abi, öyle bir bok oldu galiba. Ama dolmuyor fark ettiysen.
Açtım az.
Benimki full.
Kapat kapat.
Hayır abi. Yanıyorum.
Yanıyor Fuat abi. <laughs> Yana yana gitti çocuk ya. Kazmayla gel. Kazma vardı sende, nereye gitti? Kır bakayım şurayı.
Var var abi. Nereye abi?
Şu yolu şurayı. Kır kır. Lan tekli kır. Tamam, sen geri geri taş döşeye döşeye gideceksin. Devam et. Sen aşağı düşeceksin, ben yukarıyı. Sonra yanları.
Abi sıcaklık vurdu.
Anladı?
Bir saniye. Şöyle hemen koy.
Tak makineyi oraya.
Etrafını kapatmak lazım tabii.
Risk alıyorum.
Abi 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 gel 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 gel.
Geliyor mu? Lan orayı niye kırıyorsun? Lan onu niye kırıyorsun?
Yok abi. Kapatmam lazım, diğer tarafı kapatırsın şimdi. Şu üst tarafını şey yapmam lazım. Heh. Tamamdır. Şimdi kapatabilirsin.
Ay ay ateş etme lan. Çok komik. <laughs> Nasıl gülüyor ya?
Abi bir tane kapı getirir misin? Kapı.
Kapıyı ne yapacaksın ya?
Bir kapıyı kapatacağız. Burası soğuk olsun diye.
Getiriyor. Kapı da mı lazım onun için?
Yani şey kapısıysa, hava kapısı olursa daha güzel olur.
Memnuniyetle getiririm, hava kapısını sökerim şuradan. Elle kırılıyor mu bu? Kırılmıyormuş. Şuradan bir balta alsam.
Torç da abi, torç da lazım.
Balta da kırılmıyormuş bu. Kazma alayım o zaman.
Keks abi.
Torç. Su da getireyim mi?
Yok abi. Su burada iş yapmaz.
Niye? Allah Allah. Neyine giriyor?
Kova kazan mı yapacaksın?
Yo. Kova, kazan. Kova. Kim? Ney? <laughs> Çık lan suyun içinden. <laughs> İşe yarıyor musun?
Bilmiyorum ki.
Sudayız işte. Çalışmıyor ki. Burada mı olması lazım makinenin?
Bir deneyelim. Kapıyı ama koymadık ki. Açık ya burası abi. Kapıyı kapayalım.
Ah.
Şey bunu şey yapmamız lazım. Düğme.
Bende hiçbir şey yok üstümde şu an.
Düğmeyi nasıl yapacağız?
Nedir'e ev yapıyoruz.
Şu sağdakiler abi. Şu yollara da. Şuraya da.
Hı.
Selam. Meşalem bitti. Yakınlarda sandık da yok ama şurada spawn'ı var mı göremedim.
Abi
Eyvah. Ateş sesi geldi.
bakarız abi. Gidelim eşyalarımızı alalım gelelim.
Orası spawner yuvası. Ben aldım eşyalarımı.
Aldın mı?
Hı.
Zırhlarını giymemişsin.
Ben zırhlarımı komple eve bıraktım.
Bak şey kuma şey aşağı gidelim sandığa.
Ne? Nedir de benim maceram bu kadar. <laughs> Nedir macerası bitmiştir. Yine güçlenmemiz lazım. Şu kalpleri fullememiz lazım. Aç lan kapıyı. Şimdi gelelim fosil asil meseleye. Fosil meseleye. Lan dur kalktırma.
Şuradan geç abi karşıya.
Karşıya değil la, gelsene nereye? 2 saat obsidiyen kırıyorum burada.
Obsidyen kırmana gerek var mı ya?
Tam altında ya.
Tam altında mı göremiyorum ki. Hı.
Şuraya da koyabiliyormuşuz. Düştün lan. Niye kırıyorum birader? Ben de gelecektim ya.
Ya gel abi sen aç. Sandığı.
Bana ne? Küstüm sana. <laughs>
Dur abi dur orada sen.
Ne oldu? Lan. Yavaş kır lan. Asansör gibi gidiyor. Tamam yeter dur.
Gast, gast, gast abi.
Aha. Bir bakalım ne çıktı.
Nether wart.
Hayır. Buz. Ve benim sevdiğim ağaç.
Huş ağacı.
Huş ağacı çıktı. Şeker kamışı çıktı. <laughs> Hadi gidelim. Bir saat kayıt almış ya arkadaş. Böyle uzun uzun bir bölüm atan kim var ya? Ayıp. Şu an buzla bir işimiz var mı bilmiyorum ama dursun, belki lazım olabilir.
Sonraki bölümde mutfak ve tarla işine girişelim.
Aynen. Şuraya bir şey yapayım. Suyu koydum. Etrafına da kamışı ektim.
Demek ki böyle sağda solda gizli gizli sandıklar var. Hah. Huşu da ektim. Tamamdır. Bölüm arasında birazcık işte huş ağacı kasarız. Huş ağacı yaparız şu dolaplarımızı ve dolaplarımızı upgrade ederiz birazcık. Upgrade. Şu. Nerede lan o? Şunlar. Bu değil lan. Bu sandık için geçerli. Şunlar. Aynen. Bunun elmas olanı var. Ne bileyim. Obsidian miydi ya? Obsidian olan daha iyi miydi? Yok. Hayır. Obsidian birinci seviye. Sonra 2, sonra 3, sonra 4 diye gidiyor. Şu an bizim önümüzde zümrüt var. Birkaçını zümrüt yaparız. Birkaçını elmas yaparız. İşte isteğe bağlı. 10 istek, 11 istek. Yani bölüm arasında ayarlarız. Biz birazcık yardırırız. Şimdilik size iyi eğlenceler, iyi sahurlar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz efendim.
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakınız. Açıklama kısmından FuryMybe'yi, açıklama kısmından FuryMybe'yi, açıklama lupa girdim. Açıklama kısmından FuryMybe'ye ve bana abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye desene lan.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.